Tarım ve Kırsal Kalkınma Destekleme Kurumu Ekinözü ilçesine Cela Termal Turizm Limited şirketinin çalışmaları doğrultusunda termal otel açacağını duyurdu. Cela Termal Turizm Limited şirketi Ekinözü içmelerinde yapacağı termal otelin Tarım ve Kırsal Kalkınma Destekleme Kurumu Avrupa Birliği hibesinin onaylandığını söyledi. Bu çerçevede Ekinözü'ne 25 tane 1+1, 8 tane VIP aile hamamı açılacak. İş adamı Harun Şahin proje hakkında şunları söyledi.
Benim doğduğum büyüdüğüm memleket Ekinözü ve burayla ilgili ne yapabiliriz diye düşünürken TKDK Kırsal Kalkınmanın kırsal bölgelerdeki yatırım desteğinden haberdar olduk. Oradan 3 dönümlük bir arazi satın aldık yukarı içmeler bölgesinden. O 3 dönümlük araziye bir termal otel projesi oluşturduk. Bu termal otel projesinin ayrıntılarını belirledikten sonra TKDK'ya müracaat ettik ve TKDK'da şu anda projemiz onaylandı. Bu hafta içerisinde sözleşme imzalayacağız TKDK ile. TKDK'nın Ekinözü'ne yaptığı en büyük şu andaki yatırım desteği. Biraz projeden bahsedeyim. Proje tamamen o bölgenin doğal ürünlerinden, yani o bölgenin taşından, o bölgenin kendi malzemelerinden oluşan bir otel olacak. Akabinde 25 tane 50 metrekarelik 1+1'imiz var. 8 tane VIP aile hamamımız var. Bir tane de umumi hamam var. Bu 8 tane aile hamamını yapmamızdaki neden şuydu. Artık bundan sonra yeni dünya düzeninde koronadan sonra insanlar herkesin girdiği hamama girmek istemeyecek. Çünkü oraya birçok insan girecek ve birinde bulaşıcı hastalık olma ihtimali diğerine de bulaştırabileceğinden izole bir hayat istiyor artık herkes. Biz de bu projede şöyle bir uygulama yaptık. Vatandaş otele geliyor, kendi hamamının garajına giriyor, tamamen mahrem duygusuna saygılı bir şekilde. Orada iniyor, kendi otelinin lobisine geçiyor, lobisinde hazırlanıyor, hamama geçiyor. Hamam içerisinde tamamen onlar için dezenfekte edilmiş ve kendileri dolduruyorlar havuzlarını kendi gözleriyle görerek. Kurna taşı, kese köpük alanı, saunası, buhar odası, her türlü ihtiyacını görecek 8 tane VIP aile hamamı var. Bir de umumi hamam var.